Sağ ol Tecna. Onları durduracağım. Onu yavaşlatmaya çalışacağım. Mahzenin elektronik sistemiyle bağlantı kurabilir ve gazı kesebilirim. Öyleyse başka seçeneğim kalmadı. Evet, tam isabet. Sizden sıkıldım artık. Bu odada bizden saklanan bir şey var mı diye bakmak için mantıksal görüşümü kullanacağım. Odadaki objelerin tamamı son derece temiz. Ayna dışında. Üzerinde bir parmak toz var. Bir de şu tablo var. Resmen tozdan görünmüyor. Pekala virüs. Benim ezeli düşmanımsan senin gözünle görebilirim.
Konsantre olmam lazım. Bu babamın kılıcıydı. Kaderimin bir parçası. Ve şimdi sahip olduğu tüm gücü sana...
Yaptığım her hamleyi önceden tahmin ettin. Ama mantığımı kullanmayı bırakınca üstümdeki bütün etkinliği yitirdim. Ah!